Farkındaysanız paso boktan lethality videoları atıp duruyoruz. Meta olsa da olmasa da meta bu arkadaşlar. İster 0'a 25 gidiyor olun, ister hiç ölmeden 39 kill almış olun. Her koşulda belli başlı itemleriniz varsa en azından karşı desteğe tek atabiliyorsunuz. Ulan şu Draktar'ı yatalak amcama verin, o da ne yapar eder bir yolunu bulur karısına tek atar. Buradaki anahtar kelime yatalak. Yoksa takımımızda bir adet Arap, bir adet kadın, bir adet de Afgan düşmanı zaten mevcut. Unutmayın, dikkat çekmek istediğim konu kesinlikle amcamın yatalak olması. 3 tane otistik aganın bir araya gelerek oluşturduğu muhteşem ötesi takım rakipleri coşturmaya, takımı sokuşturmaya hazır ve nazır bekliyor.
Neredeyse sınırsız bir Game Pass söyleyeyim mi?
Nasıl?
Ha.
Torrent.
<laughs> Damn.
<chuckles> Vay anam babam be.
<laughs>
Ama şey yapmadan önce Kaspersky, işte Avax filan ne varsa indir.
Anladım.
Önlem amaçlı.
7 kişinin daha lobiye eklenip Otizmliler Derneği üyesi olmasının ardından agaların muhteşem muhabbeti balla kesilir.
Mezuna mı bıraktın lan?
Yok, biyomühendis oluyorum.
Yok kirvem yerleşti ya. <laughs> İşsiz olacak.
Nereye yazdın?
<laughs> 4 yıl okuyup kalifiye işsiz olacak.
Şey,
Nereye yazdın?
yok, Yıldız Teknik de işim hazır benim.
Neymiş?
Ne? <chuckles> Ney?
Ben araştırdım. Akreditasyon falan da var. 4 sene sonra, hatta 5 sene hazırlıklı gidiyorum şoka dostum krallar gibi.
Hı. Hı. <chuckles> Salak ya.
Tamam.
<chuckles>
Kirveler arası istişare görüldüğü üzere her şeyden önemlidir. Maymunlar bilgiyi paylaştıkça güçlenir. Otizmli agaların başını çeken Mid Caitlyn karşısındakinin kim olduğuna bakmaksızın farm almaya, dürtüklemeye ve yavşaklık yapmaya devam etmektedir.
Kirve gank yeme, dikkat et.
Ölmedi. Kaçtı.
Takım arkadaşının kendini uyarmasıyla pür dikkat oyuna odaklanan Caitlyn alt dereyi gözden kaçırmıştır. Ah sen ne güzel.
Aatrox'u öldürelim mi?
Ananı sikeyim. Çete, çete, çete yiyorum. Çete yiyorum kirve.
Dur dur. Ho, ho.
Kirve.
Geldim.
Kirve.
Ho, geldim.
<laughs> Kirve.
Teyyom komikmiş, ben buna gülerim.
Öldüm kirve. Onu ye. Diğerini de ye. Yedin.
Dıt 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 dıt.
Diğerini de yedin. Haritada hissedilen boşluk Master'ın ejder istemesine ön ayak olur. Üstelik ejder alev ejderidir.
Lan bir de alev ejderi
Anlamadım.
Yok.
çıktı lan.
E'yi kere verdim.
Gel yiyek gel gel.
Dur dur şunu alayım ben dur.
<laughs> Gel gel yiyek gel.
Dur lan. <chuckles> Dur lan çarpım yok.
<laughs>
Dur şunu alayım dur.
Türkçe konuşun lan. Kimse yok burada.
Bota gidiyorum tamam. Kimse yok, geri dönüyorum. Ejder operasyonu bir miktar sekteye uğrarken Caitlyn alt koridorda kendine bir randevu ayarlamıştır. Samira güçlüydü, az da olsa gururlu. Ezreal Goat'ını Samira'ya teslim ederken Nami balkonda intihar girişimindeydi. Neyse ki Caitlyn yetişti. Mid'de bulamadığı ilgi ve alakayı botta bulan Caitlyn bir süre daha burada takılacaktı. Ben şimdi malmışım, bilmiyormuşum, gidiyormuşum, tamam mı Kirve?
Aatrox
Aynen aynen aynen. Bak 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 bak.
Ben şimdi malmışım.
Aa altı ama dikkat et altı.
Hop.
Kanka malsın. <chuckles> Adam altı amına koyayım.
Ve ben ona dikkat etmedim.
Za. <laughs> Döndü geri.
Ah! Ah! Misklik!
Kanka oyun bitti bu arada.
Nami anan. Master peşinde olduğu alev ejderini yemek niyetindeydi. Ne yazık ki Yone de öyle.
Haydi yavrum yaparız. Lan hey yarram he.
Peşindeler peşinde. Aa.
Za X'e, za X'e. Ananı sikeyim, ultiyi basmasaydım keşke.
Bizim bot lane nerede amına koyayım? Neredeler? Alo.
Ah be. Ananı sikeyim, adamda free'ye bak ya.
Ben senin yerinde olsam Ezreal'a ana bacı kaymaz mıydım?
Dostum. Chat banım var. Midde aradığını bulamayan Gektül önce haritaya ufak bir Dwayne Johnson bakışı atar. Tekerlekli sandalyeyle oynayan Eloi May'in dostu Kane'le baş başa kalmıştır. Tabii ki Gektül buna engel olmalıdır. Ultiyi salladığı gibi Kane'i öldürmeye bakar. Fakat hasar yetmez. E tabi koridorda karşında Yone olunca bir de 4 kere ölürsen hasar veremezsin. Ne midde ne topta aradığını katiyen bulamayan Gektül minyonlarına döner. Yone mid'e salına salına geri gelirken Caitlyn nedendir bilinmez Yone'yi alabileceğini düşünmüştür. E adam ultisini sana atmadı mı Kirve?
Yok. Geldi düz vurdu.
Berat'a da düz vuruyor.
Ne oğlum?
<laughs>
Bu ne oğlum? Tek attı ya lan.
Resul.
Aynen öyle abi.
Resul.
Efendim, efendim.
Resul yer değişik mi? Sen canlanınca mid'e gitsene. <laughs>
<laughs> Ya lan.
Ya git git mid'e git. Ya mid'e git.
Ya o adam benim cücüğümü çıkarır cücüğümü.
Ya hayır, sen daha güçlüsün, onu yenersin. Ben Aatrox'u yeneceğim. Her şey sanki tıkırındaymış gibi midde Aatrox'la sidik yarışına giren Caitlyn tam rakibini halleneceği esnada bottan gelen sıcak hava bedevisi planlarına engel olur.
Bu ne lan, 3 kişi mi? Aa, geliyorum Kirve ona. Şunu alayım.
Bana yardım
Şunu alayım geliyorum.
iyi olur.
Ya omurga kıran alıp topa gider misin? <laughs> Siktir git. Midde ne yapıyorsun? Omurga kıran alıp topa gider misin? Hala merkezi tuzaklayarak maçı kazanacağına inanan Caitlyn karşı suikastçının mobbinglerine maruz kalarak da olsa belini doğrultmaya çalışıyordur ve takım arkadaşından beklenen yorum gelir.
Ulti ve Goat'tan yedi.
O ne ya?
<laughs> Gektül bozgun eşliğinde maça veda etmiştir.
Onluk bir şey yok yani.
Bot çok sıkıntıydı.